Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda görmüş olduğunuz motif yapımını detaylı olarak sizlerle başlayacağım. Şimdi motifimizin detaylı tarifine geçelim. Dilerseniz tek renk kullanarak da yapabilirsiniz ama bu şekilde iki renk yaparsanız motif kendini daha da belli edecek. Şimdi hemen tek motifimizin boyutuna bakalım. Yaklaşık on beş santim boyutlarında bir motif elde etmiş olacağız. Tığ olarak altı numara üç buçuk milim tığ kullanıyorum. İp olarak kağıt ip kullanacağım. Bu şekilde çile halinde aldıktan sonra yumak haline getiriyorum ve yumuşatma işlemi, ıslatma işlemi uygulamıyorum. Direkt bu şekilde yumak haline getirdikten sonra örgüme başlayacağım. İlk yapmak istediğiniz rengi elinize aldıktan sonra şöyle ilk defa başlayacak olanlar için detaylıca tarif vereceğim. Tığımın üzerinden bir tur doladım. İlmek aldım, içinden geçirdim. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. İlk başladığım zincir boşluğundan ilmek aldım. Tığımdaki ilmekten geçirdim. Bir tane zincir çektim. Şimdi şurası bizim zincir çekerek oluşturduğumuz yuvarlağımızın içi. Buradaki yuvarlağın içine sık iğne yaparak devam edeceğiz. İlmek aldım. İkisinden bir geçirdim. Birinci sık iğne. Bu şekilde boşluktan geçirdik. İlmek aldık. İki ilmeğimiz varken ikisinden bir çıkarttık. İkinci sık iğnemizi yaptık. üç. Şu kısa ipi de alttan yürütüyoruz. dört, beş, altı, yedi tane sık iğne yaptıktan sonra ilk başladığım sık iğnenin tepe noktasından tığımı geçirdim, ilmek aldım, tığımdaki ilmekten de geçirdim. İlk birinci başlangıç sıramızı bu şekilde tamamlamış olduk. Şöyle motifimize bakalım. Şimdi şu çizgi kısımlarını yapacağız. En son sıra birleştirmesini yaptıktan sonra bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Tığıma ilmek aldım. Hemen aynı dip boşluğuna, dip tepe noktasına batıyorum. İlmek aldım. Şöyle hafifçe yükseltiyoruz. Tığımda üç ilmek var. İkisinden çıkarttım, ilmek aldım, ikisinden çıkarttım. İkili trabzan yaptık. bir, iki zincir çekiyorum. Tığıma ilmek aldım. Bir sonraki tepe noktası, Hafifçe yükseltiyoruz ki şöyle çok kısa olmasın. İkili trabzan yapıyoruz. İlmek aldım. Aynı battığım noktaya tekrardan batıyorum. Tekrar ikili trabzan yapıyorum. bir, iki. Çok sıkı yapmayın. İlmek aldım. Bir sonraki tepe noktasına, her tepe noktasına iki tane ikili trabzan yaparak ilk başlangıç noktasına kadar bu şekilde ilerleyelim. Oluşan görüntü de bu şekilde olacak. Şimdi sıra sonuna geldiğimizde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane bu şekilde ikili yaptığımız grup oluşacak. iki tane zincir çektik. Şurada üç zincir çekerek başlamıştık. Buradaki zincirin tepe noktasını ya da şu noktadan zincirimizin şu tepe noktasından tığımı geçirdim, ilmek aldım ve ilk yuvarlağımızı birleştirdik. Şimdi şu kısmı yaptık. Şuradaki çiçeklerin tepe kısımlarını yapacağız. Şu iki zincir çektiğim boşluktan başlıyorum. Bir tane sık iğne. Tığıma ilmek aldım. Aynı noktaya batıyorum. Hafifçe yükseltiyoruz. Şimdi ikili trabzan. Tığıma ilmek aldım. Şimdi üçlü trabzan yapacağız. üç seferde çıkartacağız. Şöyle yine hafifçe yükselttim. İlmek aldım. Önce birincisini çıkarttım. İlmek aldım. İkisini çıkarttım. İlmek aldım. Diğer ikisini çıkarttım. bir, iki tane zincir çekiyorum. Tekrar ilmek aldım. Şöyle yukarıya doğru yükseldik. Şimdi aşağıya doğru tekrardan ineceğiz. Üçlü trabzan yapacağız. Yani tığımızdan üç seferde çıkartacağız. Şöyle tığımda üç ilmeğim var. İlmek aldım. Önce birini. İlmek aldım. İkisini. İlmek aldım. İkisini çıkarttık. Tekrar tığıma ilmek alıyorum. İkili trabzan yapıyoruz. İkisini bir, ikisini bir. Şimdi sık iğne yapıyoruz. İlmek aldım ve tek seferde çıkarttım. Şöyle açtırırsak ilk çiçek motifimizi, yaprağımızı yaptık. Şimdi bir sonraki iki zincir çektiğimiz kısma geliyoruz. Şöyle sık iğne yaparak başlatıyoruz. İlmek aldım. İkili trabzan, ilmek aldım. Üçlü trabzan, üç seferde çıkıyoruz. bir, iki zincir çektim. İlmek aldım. Tekrar üçlü trabzan, bir, iki, üç seferde çıktık. Şimdi ikili trabzan, Ve en son sık iğne yaparak motifimizi bağlamış oluyoruz. Bir sonraki iki zincirlik boşluğa yine sık iğne ile başlıyoruz. Aynı işlemi bu şekilde tekrarlayacağız. Şuradaki görüntüyü elde etmiş olacağız. Şimdi sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Şimdi sıra sonuna geldik. Çiçeğimizin yapraklarını da bu şekilde tamamladık. Şimdi bir sonraki sıra geçişini yapacağız. En son kısmını yaptıktan sonra, en son şurada sık iğne yaptıktan sonra bir sonraki sıradaki sık iğnenin tepe noktasından ilmek kaydırma yaparak ilerleyeceğiz. Bir sonraki tepe noktası ilmek aldım. Tığımdaki ilmekten geçirdim. Bir sonraki tepe noktası ilmek aldım. Tığımdaki ilmekten geçirdim. Şimdi şu noktadan şu köşe kısımlarını yapmaya başlayacağız. Diğer rengimizi alalım. İpimi bu noktada koparmayacağım. Burada bıraktığımız ipimizle üst sırada tekrardan devam edeceğiz. Şimdi en son ilmek kaydırmayı yaptıktan sonra şurada iki zincir çektiğim kısımdan tığımı geçiriyorum. Yeni renk ipimi tığımın ucuyla alıp ilmek kaydırmayı bu şekilde yapıyorum. bir, iki, üç tane zincir çektik. Tığıma ilmek aldım. Şu altta kalan iki tane ipi elimle tutuyorum. Şöyle örgümün altında onları gizlemiş olacağım. İlmek aldım. Üçlü trabzan yapacağız. bir, iki, üç seferde tığımızdan çıktık. bir, iki tane zincir çektim. Tığıma ilmek aldım. Aynı noktadan tekrar şu kısa iplerim tığımın üzerine kaldığında örgümüzün altından gizlenmiş olacak. üç seferde bir, iki, üç. Tığıma ilmek aldım. Tekrardan bir, iki, üç seferde çıktık. bir, iki tane zincir çektik. İlmek aldım. Aynı battığım noktaya tekrardan batacağım. Şöyle bir, iki, üç tane köşeli üçlü trabzan yapmış olacağız. Arkadan da şu kısa kalan ipimi şöyle örgümüzün altından gizlemek için şu yeni renk geçişi yaptığımız ipimizi bu şekilde geçişini yaptıktan sonra kesebiliriz. Şuradaki ipi bırakıyoruz. Bununla üst sırada tekrardan örmeye devam edeceğiz.
Şu köşe kısmını yaptık. Şimdi şuraya bakın, şöyle bir, iki, üç tane zincir çektim. Bir sonraki yaprağın tepe noktasındaki kısma sık iğne yaparak ipimi bağladım. bir, iki, üç tane zincir çektim. Bir sonraki yaprağın tepe noktasına tığıma ilmek aldım. Şurada yaptığımız işlemin aynısını şimdi burada yapacağız. üç seferde çıkıyoruz. bir, iki, üç. İlmek aldım. bir, iki, üç seferde çıktık. bir, iki zincir çektim. İlmek aldım. Bu şekilde tam dört tane köşe oluşturacak şekilde aynı işlemi yaparak devam edeceğiz. Sayılar da aynı. bir, iki zincir çektik. Tekrardan aynısını, bu köşedeki işlemin aynısını burada yapacağız. üç zincir çekerek bir sonraki tepe noktasına sık iğne yapacağız. Tekrar üç zincir çekerek diğer noktada köşe kısmını yapacağız. Umarım anlaşılmıştır. Yani şu kısmını köşeyi yaptıktan sonra bir sonraki tepe noktasına sık iğne ile bağlıyoruz. üç zincir çekerek tekrar diğer köşedeki işlemi yapıyoruz. üç zincir çekerek bir sonraki tepe noktasına sık iğne yaparak bağlıyoruz. üç zincir çekerek bu şekilde dört tane köşeyi oluşturalım. Yine sıra sonuna geldiğimizde renk geçişini yapacağız. Şuradaki sıramıza geçiş yapıyoruz. Şimdi en son üç tane zincir çektikten sonra alttaki hasır renk ipimi parmağıma dolayarak alıyorum. Şu üç zincir çektiğimiz kısmın tepe noktasından yeni, yani şu altta kesmediğimiz ipi parmağıma doladım. İlmek aldım. Tığımdaki ilmekten geçirdim. Şöyle ilmeğimizi sıkılaştıralım. Bir sonraki renk geçişine geçmiş olduk. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Tığıma ilmek aldım. Bu kısa ipimizi de yine alttan yürütelim ki gevşeme olmasın bu noktada. üç zincirimizi bir tane ikili trabzan gibi kabul ediyoruz. Şuradaki zincirin üzerine. Şimdi buradaki kısmın tığımı, ipimi tığımın üzerine aldığımda örgümün arasında gizlenmiş olacak. İkili trabzan yapıyorum. Her tepe noktasının üzerine bir tane ikili trabzan gibi düşünebilirsiniz. Şimdi sayılar değişecek. Bu köşe kısmında sayıları detaylı olarak vereceğim. Tığıma ilmek aldım. Şuradaki zincir boşluğumuza tekrar iki tane ikili trabzan yapıyoruz. İlmek aldım. Şimdi burası da bizim tam köşe noktamız. Şöyle hemen bakalım. İki tane ikili trabzan yaptık. Zincir boşluğuna iki tane yaptık. Şu köşe dönüşünü yapmak için şuradaki trabzanların üzerine çift olarak yapacağız. Sıradaki gelen bir sonraki tepe noktasından Bir, aynı noktaya bir kez daha batıyorum. İki tane ikili trabzan yaptık. Köşe dönüşünü oluşturmak için bir, iki tane zincir çekiyorum. Tığıma ilmek aldım. Bir sonraki tepe noktasına yine iki tane ikili trabzan yapacağız. Aynı noktaya ikinci sefer batıyorum. Köşe dönüşünü bu şekilde sağlamış olduk. Şuradaki zincir boşluğuna bir, iki tane ikili trabzan. Şimdi her bir tepe noktasına birer tane ikili trabzanlarımızı yapıyoruz. Şu uzun üç tane yaptığımız zincir boşluğuna da üç tane ikili trabzan. bir, iki ve üçüncü ikili trabzanımızı yaptık. Tığıma ilmek aldım. Şurada sık iğne yapmıştık. Burada sık iğne yaptığımızın tepe noktasına da bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Bu şekilde devam ettireceğiz. Şuradaki üç zincirlik boşluğa tekrar üç tane ikili trabzan. bir, bir, iki tane. Şuradaki tepe noktasına aynı noktaya iki tane. iki zincir çekiyoruz. Bir sonraki tepe noktasına yine aynı noktaya iki tane. Yani şurada yaptığımız işlemin aynısı. Bakın üzerine bir, üzerine bir, iki zincirlik boşluğa iki tane. Tam şu köşe noktasına gelmemiz gereken noktaya şunun üzerine bakın iki tane, arada iki zincir. Şunun üzerine de yine aynı tepe noktasına iki tane, aradaki iki zincirlik boşluğa iki tane, bir, iki ve büyük olan üç zincirlik boşluğa da bir, iki, üç, sık iğnenin tepesine de yine bir tane. Bu şekilde dört köşemizi oluşturalım. Başlangıç noktasına gelelim. Alttaki ipimizi yine kesmiyoruz. Son sırada bu ipimizi tekrardan kullanacağız. Sıra sonuna geldiğimizde artık motifimizi bitireceğiz. En son sık iğne yaparak bir sonraki renk geçişini nasıl yapacağız? bir, iki, üç tane üç zincirlik boşluğa üç tane ikili trabzan yaptıktan sonra zincir çekerek başladığımız noktaya geldik. Buradaki tepe noktası, şöyle ilmeğimi sıkıyorum. Şu altta ipimizi kesmemiştik. Buradaki ipimizle devam edeceğiz. Şöyle tığımızın altında da üstünde fark etmez. Yeni rengi ilmek aldım. Tığımdaki ilmekten de geçirdim. Bakın şimdi yeni rengimizle bir üst sıraya geçmiş olacağız. Şöyle ipimi bir zincir çekerek bu noktada sabitledim. Hemen aynı noktada kısa ipimi de tığımın üzerine alıyorum. Sık iğne yaparak tüm etrafını dolanacağız. Bir sonraki tepe noktası, Sık iğne yapıyorum. Bir sonraki tepe noktası. Birkaç sıra bu şekilde ilmeğimizi tığımızın üzerine alarak örgümüzün altında gizlemiş olacağız. Artık buradaki ipimizi kesebiliriz. Şöyle temiz bir görüntü de elde etmiş olduk. Hasır renk ipimiz şu anda bitmiş oldu. Şöyle bakalım, her tepe noktasına birer tane sık iğne yapıyoruz. Bu köşedeki noktaya bir, iki, üç, dört tane sık iğne yaparak devam ettireceğiz. Köşedeki iki zincir çekerek başladığımız boşluktan bir, iki, üç, dört tane sık iğne yaptık. Şimdi hemen şu noktayı atlayıp şuraya geçmeyelim. Buradaki ikili trabzanın tepe noktası. Buraya da sık iğne yapıyoruz. Her tepe noktasına birer tane sık iğne, köşelerde dört tane sık iğne yaparak ilk başladığımız noktaya kadar gelelim. Sıra sonuna geldiğimizde ipimizi nasıl birleştireceğiz? En son şu noktadaki sık iğnemi yaptıktan sonra zincir çekerek başladığımız noktaya geldik. Burada ipimi şöyle kesiyorum. İlmeği çekerek çıkartıyorum. Şurası benim ilk tepe noktam. Buradaki ilk tepe noktasından ipimi tığımın ucuyla arka kısma aldım. Şurada tek çizgi kaldı. Bu tek çizginin geldiği noktadan tığımı tekrar geçirdim. İpimi tığımın ucuyla yine diğer yöne çektiğimizde şöyle sıkılaştırıyoruz. Şuradaki devam eden görüntünün devamını sağlamış oluyoruz. Birleştirme yeri çok fazla belli olmadan bu şekilde siz de diğer yaptığınız motiflerde de aynı işlemi uygulayabilirsiniz. Örgümün altından düğüm atarak sökülmesini, gevşemesini önlüyoruz. Birkaç defa daha iplerin altından yürüterek fazlalık ipimizi artık kesebiliriz. Motifimizin arka kısmı da bu şekilde temiz bir görüntü oluştu. Ön kısmı da bu şekilde. Şimdi şu an elimle yaptığım, ne kadar düzeltsek de elimdeki görünen diğer motifimi ütülemiştim. Ütülenen motifim ve şu anda ördüğümüz motif. Bu şekilde motiflerimizi hazırladıktan sonra tersinden buharlı ütüyle ütülerseniz çok daha güzel bir görüntü elde etmiş olacağız. Dümdüz bir görüntü elde etmiş olacağız. Bu şekilde motifimizi tamamlamış olduk.
Detaylıca anlatmaya çalıştım. Umarım anlaşılır ve açıklayıcı olmuştur. Bir sonraki videomda buradaki motifleri kullanarak çanta yapımını anlatacağım. Dilerseniz o videoyu da seyredebilirsiniz. Sadece oradaki model değil, buradaki motifi kullanarak farklı birçok çanta yapımında aynı motifi kullanabilirsiniz. Modelimizde kağıt ip kullanmıştık. Sadece kağıt iple değil, farklı pamuk iplerle de, koton iplerle de farklı projeler hazırlayabilirsiniz aynı motifi kullanarak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşlerinizi yorum kısmından benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Daha sonraki videolarda görüşene dek hoşça kalın.